Türkiye'de para kazan YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere ücretsiz Bitcoin kazanabileceğiniz bir siteyi göstereceğim. Ee, siteye girdiğinizde arkadaşlar üç yüz hash veriyor. Gerçekten çok güzel bir e, sayı bu. Yani güzel kazançlar elde edebilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Yatırım yapmak isteyenlerin kendi tercihi, yatırım tavsiyesi videosu değildir. Tekrardan uyarıyorum. Altta bir link vereceğim arkadaşlar. O linke bastıktan sonra buraya Bitcoin adresinizi yapıştıracaksınız. Start Mining'e basacaksınız. Kaydolurken de giriş yaparken de hiçbir şey fark etmiyor. Kaydınız olsa bile bu şekilde giriyorsunuz. Kayıtlı değilseniz bile bu şekilde giriyorsunuz yani. Bir şey fark etmiyor. Ee, giriş yaptıktan sonra arkadaşlar karşınıza böyle bir sayfa açılıyor. Gördüğünüz gibi üç yüz hash veriyor bize hediye olarak. Ee, ve dün kaydolmuştum ben. Bir günde bin yüz kırk dokuz, bin yüz elli. Hatta bir gün bile olmadı ya. Ee, yaklaşık bir ne kadar oldu? on dört saat falan oldu. Yani bir günde arkadaşlar iki bin satoshi kazan kazandırıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Gerçekten güzel e, miktarlar bunlar. Şöyle aşağı indiğimizde bakın Active Plans var. Yani sizin şu anki e, ücretsiz olarak kazandığınız planı görebilirsiniz burada. Gördüğünüz gibi sınırsız süresi var, yani ömür boyunca devam ediyor. Bunu kapatalım arkadaşlar. Aşağıda planlar var bakın. Ee, kendi durumunuza göre satın alabilirsiniz tabii ki. İstemeyen yatırım yapmaz, ücretsiz kazanır. Sizin tercihiniz. Gördüğünüz gibi fiyatlar belli zaten. Kazancınız belli. Ee, mesela şu en basic plana bakalım. sıfır nokta sıfır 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 beş, yani ne kadar yapıyor bu? Bitcoin'in şu an üç yüz elli bin olduğunu varsayarsak e, yani yaklaşık yüz seksen lira falan yapıyor. Ve günlük kazancınız bu kadarmış. Ee, bunu şimdi üç yüz elli binle çarpalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bitcoin'in üç yüz elli bin lira olduğunu varsayarsak bu paketi aldığınızda günlük yirmi bir lira para kazandırıyor arkadaşlar. Ee, paketin fiyatı ne kadar demiştik? yüz yetmiş beş yüz seksen lira civarında demiştik. yüz seksen lira yatırıyorsunuz, günlük e, yirmi lira para kazanıyorsunuz. Şöyle ben hatta güvenilirliğini göstereyim size. Trustpilot bu arada bu e, sitelerin yani ödeme yapıyor mu yapmıyor mu bunları görmek için girebileceğiniz bir site. Bunu da öğrenmiş olursunuz. Ee, şurada diyor ki bakın Awesome is very legit, I have withdraw diyor. Yani harika e, yasal bir site diyor. Yani ben çekim yaptım diyor. sıfır nokta sıfır bir kırk beş Bitcoin e, çekmiş bu siteden.
Geri basalım. Ee, kazançları bu şekilde e, hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Şurada transactions bölüm var, yani işlem geçmişim. Şu anda işlem geçmiş yok çünkü hiçbir işlem yapmadık. Para yatırma, para çekme e, falan yapmadığımız için bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Affiliate program var, yani referans programı. Ee, bakın şimdi arkadaşlar, yüz tane aktif referansınız olursa eğer sıfır nokta sıfır bir sıfır beş Bitcoin kazanıyorsunuz. Yani ee, ne kadar yapıyor bu? on sekiz on dokuz bin lira falan yapıyor. Vereceğini pek sanmıyorum. Ee, ama göreceğiz arkadaşlar. yüzde onluk bu arada kazanç elde ediyor eğer referansınız e, aktif olursa size de. yüzde onundan e, para kazanıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Withdraw Profit yazıyor bakın. Buraya girdiğimizde arkadaşlar minimum çekim tutarı sıfır nokta sıfır sıfır iki e, Bitcoin, yüzde birlikte bir kesinti yapıyor. Zaten e, giriş yaparken otomatikman Bitcoin adresini yazdığınız için burada zaten e, yazmanız gerek kalmıyor. Bu arada bunun dolandırıcılığa e, hesap çalmaya karşı buradaki Bitcoin adresini değiştiremiyorsunuz. Burada tutarı girip confirm withdrawal deyip e, çekim yapıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Create ticket bölümü var, yani destek talebi oluşturma bölümü. Eğer site hakkında bir e, sıkıntı yaşarsanız burada adınızı, e-posta adresinizi, konu başlığını ve mesajınızı yazıp send message diyerek e, mesajınızı gönderirsiniz arkadaşlar. Size e-posta üzerinden, üzerinden dönüş yaparlar. Dice bölümü var, yani burada e, şans oyunu arkadaşlar burası. Atıyorum ben white diyorum, white çıkacak diyorum. Bet amount diyor, yani minimum bin satoshi e, iddia oynayabilirsiniz. Oynayabiliyorsunuz. E, arkadaşlar eğer eğer yani hesabınızda güzel para varsa, bu sitedeki hesabınızda güzel para varsa şöyle sıfır nokta, e, yani bin satoshi'lik bir oyun oynarsınız. Eğer kaybettiniz mi? Tabi zararınızı e, çıkarmanız lazım, bir de kazanç elde etmeniz lazım. O yüzden bir, üst, e, bir altındakine basıyoruz hemen on bin satoshi. Bunda da mı kaybettiniz? yüz bin satoshi'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da garanti zaten kazanırsınız. Kazanmazsanız eğer bunu basarsınız arkadaşlar. Bunu da zaten garanti, yani garanti e, kazanırsınız. Bu sitelerdeki taktik böyledir. Üstte beyaz. Mesela üç kere üst üste beyaz gelmedi diyelim. Dördüncüde illaki beyaz gelecek yani. O yüzden yani e, siz mesela bin satoshi'de, on bin satoshi'de, yüz bin satoshi'de kaybettiniz. Toplamda yüz on bir bin satoshi kaybınız var. Siz burada bir milyon e, satoshi'lik oyun oynadığınızda iki milyon satoshi elde ediyorsunuz. Yani yüz on bir binlik e, kaybınızı çıkarıyorsunuz ve üstüne e, sekiz yüz seksen dokuz bin satoshi kâra geçiyorsunuz. Yani bunlar güzel miktarlar arkadaşlar.
Ee, burada A S I C Miners var. Bu bölüm pek önemli değil arkadaşlar. Burası gerçek madenci, e, madencilik hakkında birkaç şey söylüyor. Önemli bir kısım değil arkadaşlar orası. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ücretsiz kazanabileceğiniz bir site. Yatırım yapmak isteyenler yapabilir arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu kadardı. Yatırım tavsiyesi videosu değildir. Ee, Telegram kanalımıza katılmayı, e, kanalıma abone olmayı, videoyu yorum atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.